NASA'nın yeni verileriyle Vulcan'ın gerçekliği tartışmalı hale geldi. NASA'nın yeni verileri uzaydaki gerçeklikle kurguyu ayırmak için Vulcan gezegeniyle ilgili heyecan verici bir tartışma başlattı. Dartmouth College'dan gökbilimci Abigail Burrows ve NASA'nın Jet Etki Laboratuvarı'ndan bir ekip, kırk Eridani A yıldızının etrafında dönen Vulcan'ın aslında yıldızın titreşimlerinden kaynaklanan bir illüzyon olabileceğini öne sürdü. Bu iddiaya göre daha önce gezegen olarak düşünülen şey, aslında yıldızın aktivitesinden kaynaklanan bir etki. iki bin on sekizde duyurulan ve Star Trek hayranlarının dikkatini çeken bu olası keşif, uzaydaki gerçeklikle kurguyu buluşturmuştu. Ancak şimdi Arizona'daki Kitt Peak'te kurulan bir NASA N S F aracı olan NEID'in hassas ölçümleri, Vulcan gezegeninin varlığını sorgulamaya neden oldu. Bu ölçümler, önceden var olduğu düşünülen gezegenin aslında yıldızın sarsıntılarından kaynaklanan bir etki olduğunu gösterdi. Yıldızların etrafında dönen gezegenleri bulma çabalarında kullanılan radyal hız yöntemi, bazı gezegenlerin gerçekten var olup olmadığını belirlemede önemli bir rol oynuyor. Ancak bu yöntem bazen yanıltıcı sonuçlara yol açabiliyor. Bu durumda yıldızın titreşimleri bir gezegenin varlığını ima eden sinyallerin kaynağı olabilir. Bu bulgu Vulcan gezegeninin varlığını sorgulamakla kalmadı, aynı zamanda gökbilimcilerin uzak yıldızların yüzeylerindeki titreşimlerle gerçek gezegenler arasındaki ayrımı daha keskin bir şekilde yapmasını sağlayacak yeni bir yöntem geliştirme umudunu da beraberinde getirdi. Sonuç olarak, kurgusal bir gezegenin gerçekliğiyle ilgili bu tartışma, uzay araştırmalarının sınırlarını ve keşiflerin doğruluğunu sorgulamamıza neden oluyor. Bu gelişmeler sadece bilimsel keşiflerin değil, aynı zamanda hayal gücünün de ne kadar ileri gidebileceğini gösteriyor. Haberin devamı aşağıdaki linkte mevcuttur. İyi okumalar.